Geri git, geri git, geri git. Geri git.
Geri git, geri git.
Geri git, geri git, geri git, geri git. Geri git.
Hemen.
Hemen geri git.
Geri git.
Geri git.
Geri, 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 geri.
Geri git.
Birden bunlar adam öldürecek.
Geri git. Bunlar adam öldürecekler. Bunların zaten amacı odur.
Hadi yavaş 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 araba.
Hop hop hop. Geri, geri, geri. Sen arkana dikkat et.
Ben geçiyorum.